Efendim bir sonraki konuşmacımız, yani şu anda plaketi takdim eden isim, Türk Telekom Siber Güvenlik Planlama Müdürü Sayın Hasan Hüseyin Özbenli. Bizlere neden bahsedecek onu da aktarayım isterseniz. Milli Siber Güvenlik Teknolojisi kapasitesinin geliştirilmesini anlatacak. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Süremiz 20 dakika, son 5 dakika kala ben aktaracağım, size hatırlatacağım. Buyurun ilk konuşmalar.
Herkese merhaba. Değerli misafirler, saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Buradan etkinliği düzenleyen eSafe'e ve bize ev sahipliği yapan Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu'na çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda online yayınla bizi YouTube e-Safe kanalından takip eden izleyicilerimize de selamlarımı gönderiyorum. Ben Hasan Hüseyin Özbenli, Türk Telekom Siber Güvenlik Direktörlüğü'nde Siber Güvenlik Planlama Müdürü olarak görev yapıyorum. Aslında bugün size Milli Siber Güvenlik Teknoloji kapasitesinde ve dolayısıyla strateji eylem planında 2020-2023 eylem planındaki roller, burada endüstrinin konumu, misyonu, sektörün rolü ne olacak ve Türk Telekom olarak bizim burada duruşumuz, misyonumuz nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, tabii günümüzde aslında bilginin en değerli varlık olarak geçer akçe olduğu dijital dünyada ülkelerin de dijital dünyadaki dijital egemenliklerini korumaya yönelik bir çaba içine girdiğine hepimiz şahit oluyoruz. Tabii burada ulusal egemenliğin, milli egemenliğin bir parçası olarak dijital dünyadaki egemenlik ya da siber güvenlik alanındaki egemenlik, güvenlik söz konusu olduğu için odağımızdaki noktalardan bir tanesi. Hepimizin şahit olduğu özellikle son pandemi döneminde artık hani popülaritesi artan konulardan bir tanesi, özellikle Avrupa'da olmak üzere dijital dünyada dijital egemenlik, dijital otonomi, dijital bağımsızlık ya da verim bağımsızlığı gibi konuların artık çok fazla sayıda dillendirilmeye başlandığını görüyoruz. Tabii biz de ülke olarak bu son bir yılda aslında Cumhurbaşkanımızın da üç önemli unsur olarak belirttiği pandeminin döneminde biyogüvenlik, gıda güvenliği ile beraber siber güvenliği de odağımıza almış bulunuyoruz. İşte siber vatan da aynı şekilde mavi vatan da nasıl denizlerdeki hakimiyet, egemenlik söz konusu ise konuşuluyorsa siber vatanda da siber vatan kavramının aslında bu çalışmalara önemli bir destek verdiğini düşünüyoruz.
Tabii burada milli teknoloji kapasitesi derken ne anlıyoruz? Ne anlamalıyız? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Aslında milli teknoloji kapasitesi bir ülkenin stratejik olarak, politik olarak ve ekonomik bir varlık olarak ticari inovasyon akışını sağlaması ve teknolojik değer üretme potansiyeli diyebiliriz kapasitesine. Tabii bu kapasite için teknoloji geliştirme ortamı için bu ortamı yaratan altyapıların, temel koşulların, yatırımların ve politikaların da önemli olduğu bir gerçek. Bu temel koşulları ise aslında dünyada da işte triple helix dediğimiz üçlü sarmal yapıda kamu, akademi ve sanayi işbirliğinin güçlü etkileşimi ve işbirliğiyle mümkün olacağını düşünüyoruz. Burada tabii ki hani kısaca özetlemek gerekirse kamu kurumları bir politika koyucu ve politikaları uygulatıcı pozisyonda. Bu kapsamda işte strateji eylem planları hazırlamak, gerekli yasaları çıkarmak, eylem planlarını ise işte 2022-2023 Ulusal Siber Güvenlik Stratejisi eylem planında olduğu gibi taraflarla üst düzey eşgüdümünü sağlamak, bunu uygulatmak olarak görevleri arasında söyleyebiliriz. Akademi ise bildiğiniz gibi sağladığı altyapılarla, akademik insan gücüyle, Ar-Ge faaliyetleri ve teknoloji transferiyle aslında sektörün problemlerine çözüm bulma, onlara destek olma gibi bir misyon kendisine biçiyor. Tabii burada endüstri ise biraz daha aslında hani bizim de yer aldığımız haberleşme sektörünün bir parçası olarak Türk Telekom olarak ise biz buradaki milli teknoloji kapasitesinin hem belirlenen politikalar hem akademik taraftaki destekler hem de bilimsel ve teknik iş gücünün büyüklüğüne, olgunluğuna bağlı olduğunu düşünüyoruz. Aynı zamanda burada kamu ve özel sektörün sağladığı teşvikler de Ar-Ge faaliyetleri de özel sektörün üretkenliği ile bir şekilde ayakta duruyor. Bu kapasite aslında Türk Telekom gibi belirli düzeydeki şirketlerin ulusal değil aynı zamanda küresel düzeyde de inovasyon yapma ve teknoloji geliştirme becerisini desteklemesi bakımından önemli. Taraflar arasında sağlanan bu işbirliği ve etkileşim endüstrinin üretkenlik, çeviklik ve sonuç odaklılığıyla birleştiğinde teknoloji altyapısının inşasının aslında kaçınılmaz olacağını düşünüyorum. Tabii Türk Telekom olarak strateji, biz de çalışmalarımızı strateji eylem planında yer alan 8 ana maddeyi odağımıza alarak yürütmeye çalışıyoruz. Tabii burada kritik altyapıların korunması ve mukavemetinin artırılması az önce de bu konuya özellikle vurgu yapıldı. Tabii Türk Telekom iletişim altyapısını elinde bulunduran ve Türkiye'nin verisini tutan bir kurum olarak Ve telekomünikasyon da artık kritik altyapıların önemli bir parçası olduğu için burada hem yeni gelişen teknolojiler, 5G teknolojisi, IoT güvenliği gibi konularda çalışmalarımızı hız kesmeden artırmış durumdayız. Tabii ulusal kapasitenin geliştirilmesi konusunda burada kapasite dediğimizde tabii insan gücü burada önemli bir faktör. Türk Telekom olarak Türk Telekom Siber Güvenlik Direktörü olarak son yıllarda özellikle insan gücünün geliştirilmesine yönelik hem istihdam noktasında hem de sektörün farkındalığının artırılması noktasında insan kaynağının çalışmalar yürütüyoruz. Bunlardan bir tanesi aslında geçen yıl düzenlediğimiz ilk online siber güvenlik kampı. Yine aynı şekilde fikir maratonu, düzenlediğimiz hackathonlar da bunlardan biri. Yine startup ekosistemini geliştirmek için TT Pilot kapsamında birçok startup'ı destekliyoruz. Böylece girişimcilik ekosistemine de Türk Telekom olarak destek veriyoruz. Son yıllarda siber güvenlik alanındaki startuplar da mezunlarımız arasında yer alıyor. Tabii organik siber güvenlik ağı deyince hani yine eylem planındaki ilkeler kısmında sunuldu. USOM'la aslında dirsek temasımızı ve yakın işbirliğini yürütüyoruz. Yeni teknolojilerin güvenliği noktasında az önce bahsettiğim gibi 5G artık yeni bir paradigma olarak aslında sektördeki oyunun kurallarını değiştirecek bir teknoloji. Burada bunun güvenliğine yönelik güvenlik çerçevesi oluşturulması, yine aynı şekilde yapay zeka, büyük veri, blockchain teknolojilerinin güvenliğine yönelik çalışmalarda da aslında çalışmalarımızı hızlandırmış bulunmaktayız. Yine siber suçlarla mücadele kapsamında tabii internet bir ISP olarak internet hizmeti verdiğimiz birçok yere aslında güvenli internet hizmetini de sunuyoruz. Burada işte çocukların online platformlarda korunmasına yönelik hizmetlerimiz bulunmakta. Yine aynı şekilde yerli ve milli teknolojilerin desteklenmesi konusunda ise burada Türk Telekom aslında kapılarını tamamen yerli sektöre açmış durumda. Ekosistemle ve özellikle Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin bir üyesi olarak siber güvenlik sektörünün paydaşlarıyla, özel sektördeki paydaşlarıyla yakın çalışma içerisindeyiz. Birçok, onlarca belki yerli ürüne yatırım yaptık. Aynı şekilde POC çalışmalarımız devam ediyor. Tabii Türk Telekom inanılmaz büyük bir altyapıya sahip. Bu açıdan firmalarımız için, siber güvenlik alanındaki firmalarımız için de önemli bir aslında test yasağı merkezi gibi konumlanabilecek bir yapıda. O yüzden işbirliğimiz yakın bir şekilde devam ediyor. Yine uluslararası işbirliğinin geliştirilmesi eylem planında yer alan maddelerden bir tanesi. Biz siber güvenlik sektörünün özellikle uluslararası projelerde yer almasının aslında sektöre yeni bir bakış açısı, vizyon katacağını düşünüyoruz. Özellikle uluslararası işbirliğinin yoğun olduğu Avrupa Birliği, Horizon 2020 gibi konsorsiyum projelerde yer almak bizi katma değer sağlayacak konulardan bir tanesi. Biz de Türk Telekom olarak son zamanlarda bu tarz konsorsiyumlar içerisinde yer almaya başladık. Ekosistemi de tabii içine dahil ederek diyebilirim. Tabii burada vizyonumuz dediğim gibi Türk Telekom altyapıları, sağladığı altyapılar ve güvenlik bileşenleriyle aslında belki yani 2000 civarında yakın müşteriye hizmet veriyor. Burada olgunluk 200'e yakın aslında alandaki uzman personel ile olgunlaşmış güvenlik operasyonları, güçlü güvenlik duruşu, proaktif yapıda geniş siber güvenlik portföyü, servis portföyü, güvenlik otomasyonu ve yerli ürün ve yetkinliklerini de kendini geliştirme ve odağına almış durumda. Tabii ekosisteme nasıl destek veriyoruz? Ekosisteme destek verme çalışmalarımız aslında dediğim gibi geçen yıl Türkiye'nin ilk online siber güvenlik kampını yaptık. Pandemi döneminin başlamasıyla hızlı aksiyon alıp burada 2500'e yakın başvuru oldu gerçekten ve 2 hafta süresince çok yoğun bir eğitim dönemiyle kamptan eğitim mezunlarımızı verdik. Yine siber güvenlik konusunda aslında eğitim tabii ki çok fazla firma tarafından ya da çok fazla kurum tarafından yine veriliyor. Ama burada biz insanların siber güvenlik alanında yeni bir şeyler düşünmesini, yeni projeler hayata geçirmesini aslında inovatif yaklaşımlar sergilemesini istiyoruz. Bu açıdan geçen yıl yine online bir şekilde bir siber güvenlik ideatonu, yani fikir maratonu düzenledik. Böylece fikrim var diyen ekipler 24 saat boyunca, hatta öncesinde de bir eğitim dönemi oldu girişimcilikle alakalı. Eğitimlerini aldılar ve 24 saat boyunca fikirlerini geliştirip değerli siber güvenlik mentörleriyle fikirlerini olgunlaştırıp jürinin karşısına sundular. Tabii, pardon. Geçen yıl önemli projelerden bir tanesi aslında siber güvenlik alanındaki farkındalığı artırılmaya yönelik, insan kaynağını geliştirmeye yönelik 1 milyon istihdam BTK Akademi Projesi. Tabii biz bu projeyi duyduğumuzda çok heyecanlandık ve BTK ile iletişime geçip siber güvenlik alanında elimizden geleni yapmak istediğimizi belirttik. Burada BTK Akademi ile hakikaten yakın bir çalışma, yoğun bir çalışma dönemine girdik ve yaklaşık şu anda 13 eğitimi bu BTK Akademi eğitim platformuna ekledik. Şu anda yani en son baktığımda 80 binin üzerindeydi. Şu anda herhalde 100 bin kişi bu eğitimlere katılmış durumdadır. Yine dediğim gibi yerli sektörle yaptığımız işbirliği çalışmalarından da bahsedeceğim. Burada tabii yerli sektörle işbirliği diyoruz ya, aslında bu görünen slide biraz daha işin etiye kemiğe bürünmüş hali. Tabii ki burada çok detay vermeyeceğim ama biz şu ana kadar 11 tane yerli ürünümüzü, yabancı olan yabancı ürünü yerli ürüne ikame etmişiz. Bu bence önemli bir şey. Yani 2020 sonuna kadar söylüyorum. Şu anda mevcutta devam eden 9 tane projemiz var. Ve aday olan 9 projemiz var. Devam eden ise 6 proje var. Yani bu şu anlama geliyor aslında. Hani biraz daha mali ve işte oran hesapları yaptığımızda da 2018'de Türk Telekom'un envanterinde bulunan siber güvenlik, yerli siber güvenlik ürün oranı, yerleşme oranı %26 iken 2020'de 34'e çıkmış. Şimdi burada baktığınızda yaklaşık 10 birimlik bir yükseliş var ama bu 2018'den 2020'ye de bütçemizin, yani siber güvenlik olarak bütçemizin de kat kat arttığını söyleyebilirim. Yine 2020'de bu yılda bitirecek projelerle yerlilik oranımızı 44'e çıkartıyoruz. 2023'te ise aday projelerimiz var. 2023'e kadar yürüttüğümüz vizyon projeler bunlar. Burada da ise bunlar tamamlandığında ise hedeflediğimiz inşallah %58'e çıkmak. Bu aslında Türk Telekom'un önemli bir başarısı. Geçen yılda Türk Telekom aslında yerli ekosisteme verdiği desteklerden ötürü ekosisteme, siber güvenlik alanında ekosisteme destek ödülü almıştı siber güvenlik kümelenmesi tarafından. Bunun önemli bir bize bir katma değer sağladığını düşünüyoruz. Tabii yerleştirilen teknolojiden neler dersek işte SIEM teknolojisi, kimlik erişim yöntemleri, PAM, MFA gibi uygulamalar. Yine aynı şekilde WAF teknolojisi, Web Application Firewall, yani yine orkestrasyon ürünleri, Network Threat Analysis, işte Database Activity Monitoring gibi ürünler, phishing, atak simülasyon ve rol portföy ürünleri bu örneklerden bazıları. Tabii burada dediğim gibi ekosistemle etkileşime ve işbirliğine önem veriyoruz. Aynı zamanda kendi Ar-Ge ekiplerimizle de geliştirdiğimiz yerli siber güvenlik ürünleri bulunmakta. Yani burada Türkiye'nin verisi Türk Telekom'da güvende sloganı aslında dediğim gibi altyapıların birçok iletişim altyapısını kendi bünyemizde bulundurmamız hasebiyle aslında önemli bir şey. Aslında iletişimi sağlarken güvenliğini de aynı zamanda sağlıyoruz. Burada dediğim gibi 2000'e yakın müşteriye hizmet veriyoruz. Burada güvenlik servis sağlayıcısı konumunda ilk telekom operatörü Türk Telekom. Aynı zamanda Türk Telekom hem ekosistemle çözüm ortaklarımızla birlikte oluşturduğumuz siber güvenlik hizmet portföyüyle de Türkiye'nin en geniş portföyüne sahip. Yine dediğim gibi çözüm ortağı sayımız özellikle yerli ürün, yerli firmalarla kurduğumuz ortaklıklar Yine hakikaten yüksek seviyede. Burada Türkiye'nin en büyük DDoS koruma kapasitesine sahibiz. Birçok kritik kamu kurumu ve özel sektörde burada hizmet veriyoruz. Yine dediğim gibi 7/24 vardiyalı çalışan ve Türkiye'nin en büyük siber güvenlik operasyon merkezine sahip bir şirket olarak 200'e yakın uzman personelimizle destek veriyoruz, çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Benim söyleyeceklerim aslında bu kadar. Dinlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Saygılarımı.